Edeyim çünkü Kudüs hurmasını her zaman temin edemiyoruz. Aha. Aha, siz ona göre söyleyin ki ben de hani mahcup olmayayım size. Süper yani.
bin dokuz yüz kırk sekiz doğumlu Balcı Ahmet Yaman'ım ben. Bu işi de otuz seneden beri intikal ettik bu işe. İnsanlara güzel bir şeyler vermeye gayret ediyoruz. Her işin bir sahteciliği var. Bizim işlerde de bilhassa. Mesela yağlarda, yani doğal yağlarda, oradan girelim konuya. Bir doğal yağ veriyorsun kırk liraya, ben diyor yirmi liraya aldım diyor. yirmi liraya alamazsın o yağı. Onun gibi şimdi, e, verilen ürünler de belli olacak. Firmaların, e, aldığın firmanın, e, kalitesi olacak. Fişini aldığın zaman fişini alacaksın. Üzerinde damgası olacak. Yani belli başlı yerlerden alacaksın. Lanetan yerlerden ürün almayacaksınız. Her şey öyle. Hangi konuya bakarsanız bakın. Yani ciddiyetten bu konuya eğilmemiz lazım. Yazın en fazla kullanılacaklar başlar şimdi zaten. Ne kullanılır? Limon kokulu melisa, sinir stres, yorgunluğa iyi gelir. Papatya çayı. Aynı şekilde rahatlatır.
Benim adım Sait Sulak. Ee, baharat aktarı üzerine dükkanım var. Ee, aynı zamanda hurma işi de yapıyoruz Ramazan'dan ötürü. Tabii hileler var mı? Var. Bu zamanından beri. Kırmızı berde olsun, karaberde olsun, pul berde olsun, diğer baharatlarda olsun hepsinde var. Yani merdiven altı diye adlandırdığımız firmalarda olduğunda var. Yok değil. Ama bizim başımıza şimdiye kadar öyle bir sıkıntımız gelmedi.
Çok şükür.
Aha.
Baharat seçerken neye dikkat edilmeli?
Baharat seçerken neye dikkat edilmeli? İlk başta alacağınız yeri kendinize yakıştırıp belirleyeceğiniz her yerden gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ama tabii bu seçerek yapmanız lazım. Vallahi en çok tüketilen baharat bizim Adapazarı'nda bayağı bir çoğalmaya başladı. Hani bu karabiber olsun, kırmızı biber olsun, pul biber olsun. Birazcık biliyorsunuz televizyonlarda da çok çıkıyor. Diğer bitkiler olsun. Yani tüketilen bitkiler çok baharatların yanında.
Efendim benim adım Recep Karasakal. Kayseri doğumluyum. otuz dokuz yıldır da buradayız. Sakarya'dayız. Yaşıyoruz. Şimdi efendim her devirde, her meslekte sahteler vardır. Dikkat etmemiz lazım. Ee, hem e, güvendiğimiz yerden almamız lazım ve her alanda da e, güzel olmak lazım diyelim. Hani de, bu devirde yükseldi diye bir şey yok. Her devirde vardı o, her zaman vardı. Ben mesela otuz dokuz yıldır bu işin içindeyim.
E, her zaman vardı bunlar. Mesela gidersin e, tane karabiber e, bazen e, diyelim ki daha pahalı olabiliyor. Çekilmiş daha ucuz olabiliyor. Bir insan bunu alırken bir bakmalı, yani tanesi pahalı, e, çekilmişi daha ucuz. Bir de çekme masrafı var canım. <laughs> Değil mi efendim? Onun için değerli dostlar, e, güvendiğimiz yerlerden, bildiğimiz yerlerden birbirimize yardımcı olalım. E, başka çaresi yok bunun. Her devirde olur çünkü her türü.
Çok büyük bir sahteciliğin olduğunu düşünmüyorum. Özellikle baharatlarda, açık bitkilerde, kapalı kutularda falan zaten biliyorsunuz onlar da her şey, her sektörde aynı şekilde etki ediyor.
En çok tüketilen baharatlar hangileri?
En çok tüketilen işte ıhlamur, zencefil çok tüketiliyor. Zencefil, zerdeçal, ağırlıklı olarak bunlar. Mesela şey var, melisa, limon melisa, adaçayı, lavanta, papatya. Yani daha fazla bir çırpıda kullanılan, akla gelenler onlar. Paketli baharatlar çok bayatlıyor. Yani doğal olarak bayatlıyor. Yapıyorlar, çekiyorlar, koyuyorlar. İşte efendim bir üç aylık, iki aylık, üç aylık falan. Burada taze çekiliyor. Mesela karabiber taze çekiliyor. İşte kahve zaten, kahvenin de aynı şekilde taze çekilmişi. Taze açık olarak koyulursa daha e, taze oluyor. Tadı daha iyi alınıyor. Zaten diğerlerindeki tadında, aromasında kayıp meydana geliyor paketli ürünlerde.